Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda TikTok'taki bir videoyu nasıl hızlandırırız onu anlatacağım. Ee, iki video yapacağız. Birincisi canlı olarak e, yaptığımız bir videoyu nasıl hızlandırırız. İkinci olarak da galeriden seçtiğimiz bir videoyu nasıl hızlandırırız ona bakacağız. Öncelikle e, canlı bir videoyu nasıl hızlandırırız onunla başlayalım. Şimdi TikTok'umuza geldik. Burası TikTok'umuz. Artı işaretine bastık. Şimdi şöyle bir şey var. Şurası şimdi kameramız açıldı arkadaşlar. Burada bakın, şöyle ben burayı baştan almak istiyorum şöyle. Burada hız var sağ üst köşede gördüğünüz gibi. Hıza bastık arkadaşlar. Hıza bastığımızda sağ üst köşede en üstten en üstün bir altında hız işareti var. Hız yazısı var. Oraya bastıktan sonra burada bir x, iki x, üç x çıkıyor arkadaşlar. Burada diyelim en hızlıya getireceğiz. Videomuzu en hızlı şekilde yapacağız. üç x'i işaretledik. Daha sonra kırmızı e, bu nokta işaretimize basıp videomuzu çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, videomuzu hızlı, hızlı çekmiş olacağız. Çekelim. Videomuzu çektik. Bakalım. Bakın gördüğünüz gibi videomuzu hızlı bir şekilde çekmiş olduk.
Evet. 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 Evet.
Sonra arkadaşlar şimdi de e, TikTok'ta galerideki bir e, videomuzu nasıl e, galerideki bir videomuzu nasıl e, hızlı şekilde çekeriz ona, ona bakacağız arkadaşlar. Yine geldik e, TikTok'umuza, ana sayfamıza. Artı işaretine bastım arkadaşlar. Yükle dedim. Galeriden bir video seçeceğim. Daha önce çekmiş olduğum bir video var arkadaşlar. Şu. Bakın bu video. Ee, bu video. Bu videoyu hızlı yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Sonraki dedim arkadaşlar. Videomuzu seçtim. Bakın sağ altta e, bir iki işaretin yanında bir hız işareti var. E, sağ alttakinin hemen yanında. Ona basacağım arkadaşlar. Ona bastığımda sıfır nokta beş, bir x, iki x çıkıyor. iki x'e bastığımızda galerideki bu videomuzu da hızlandırmış oluyoruz. Bakın. Evet. Bu şekilde sonraki dediğimizde de zaten videomuzu yüklemiş oluyor. Ben şimdi yüklemeyeceğim. Geri çıkıyorum. Şuradan tekrar TikTok ana sayfamıza geleyim. Evet. Evet arkadaşlar, TikTok'ta e, video hızlandırma bu şekildeydi. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum.